Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Ormandayım. Vahşi Batı. Yeah. Şaka şaka, SimCity'deyim. Yahşi Batı ve Vahşi Batı diye bir film vardı. Şarkısı öyle değil tabi. T Diamond Minecraft'ta hazır mısınız arkadaşlar? Evet. Hazır mısınız? Evet. Aklıma Survivor geliyor. Minecraft Survivor'ı da. Onu da yayınlayabilirim ama şimdi de. O da yarın sanırım. Sonraki videomuz Happy Wheels. Bir de arkadaşlar MFS Most Wanted neden gelmiyor demiş arkadaşlar. Şaka şaka. Bunu kendim uyduruyorum. NFS Most Wanted çok gelmeyecek. Onun için üzgünüm. Çünkü oynayasım yok. Evet. 15 dakika önce. NFS Most Wanted ben çok çekmek istemiyorum. Allah. Onun için özür dilerim. Ama yine de geliyor yani. Gelmeyecek değil yani. Tek bölümlük olur mu? Her neyse işte gelelim o haritaya. Harita diyorum. Dünyaya. TDM T Diamond Minecraft vs DTM DT. En son ne yazacağımı hiç bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar. Burası T Minecraft'ın yeri. Benzettim tabi. Şu yoktu ama acil giriş yeri var. Trailers'ı izlerken şurada düğmeye basıyor, kaçıyor. Tabi şu blok yoktu. Kaçıyordu. Şöyle kocaman zombi oluyordu. O zaman Dan hastaydı. Terrorist! Terrorist! Neredesin? Bu da Terrorist'in evi. Öyle oturuyoruz. Oh yeah. Bu gerçek tipi değil ama siyah elbiseleri vardı. Onlar da yok oldu. Deriden yaptım. Çünkü deriler boyuluyor. Bir sürü Ghost, bak Ghost göz, Grim. Grim de var tabi burada. Ghost gözyaşı ile Ghost yani gözyaşı ile bunları yapabiliyorsunuz. Patlayıcı rejenerasyon iksiri. İksirin. O ne lan? İksirin diyor. Vay tövbe.
Vay. Aa, Terrorist dışarıda. Aa, Terrorist de doktor. Doktor değil mi? Doktor mu lan? Evet, DR diyor. Doktor Terrorist. Merhaba. Gerçi yazılar gözükmüyor ama ben öylesine yapıyorum. Ne? İşe mi gidiyor? Ne işi? Söylesene. Kafeye mi? Neden? Para kazanmak için. Ha tamam. Ben seni göremeyeceğim. Belki kaçarsın, nereden bileyim? He? Neyse. <laughs> Abartmayak. Şu an onu görmemek için bir şey yapacağım. Onu kumla kaplayacağım. Kumla kaplayacağım, kumla. Kumla, kumla, kumla. Yürütüyoruz. Seni kıstıracağım. Oh yeah. Yine kaçacak kesin, kaçacak, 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 kaçacak. Kumla kazınca daha kolay oluyor. Tabii üst tarafı farklı yapacağım. Etkisiz eleman sıfır aldı. Yavrum kaldı. Aa dur, böyle de yapalım. İlla üstünü kapatmam lazım değil. Ve terörist gitti. Tıt tıt tıt. Terörist gitti. Ben burada Grim'le tek başımayım. İki tane tavuğumuz var. Birisini Terörist! Terörist'i verecektim bu tavuğu. Neyse gitti. Ben yiyeyim. <laughs> Acıkmıyorum, onu biliyorum ama yiyişini şöyle yapıyorum. Game mode'a geçiyorum. Nem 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 nem. Birisini siliyorum. Böyle çıkıyorum. Akşama gelirmiş terörist. Onu da söyleyeyim. Yani akşama olana kadar 15 dakika olur değil mi? Acil bak şurası, bak burası yok ama ben kendim yaptım. Burası balık tutma yeri. Şuradan acil çıkış bak. Böyle. Tabii yaralanıyorsun ama geriye iyileşiyorsun. Şu ne diyorsanız arkadaş. Ana kaktüs büyümüş. Şunu ben buraya koymuştum. Nedeni şu. Çünkü bunu çöpe attım. <laughs> Hiç mantıklı değil. Ama üstüne bir şey attınız mı? Mesela dur kum alayım.
Bak. Hop attım, yok oldu. Geri gelmedi. Anladınız? Öptüreceğim ellerini. Yalnız gerçekten biraz güzel gözüküyor ha. Tablet kendine gelmiş gibi. Tohum çıkmadı. Çıkmadı. Bu arada arkadaşlar tohum nasıl çıkıyormuş biliyor musunuz? Şu küçük boylu olanlar onda çıkıyormuş. Büyüklerinde çıkmıyormuş. Çünkü küçükler daha büyümemiş oluyor. Tabii çok az çıkıyor. Bak ikisi küçüktü mesela. Ay üçü küçüktü, birisinde çıkmadı, ikisinde çıktı. Buna çıkmadı, çıktı. Ha çıktı. Ana çıkıyormuş lan. Hepsinde çıkıyor. Ben sadece küçüklerinde çıkıyor zannettim. Bir kere de denemiştim. Büyüklerin hepsini kırmıştım, çıkmadı. Küçüklerin hepsini kırdım, çıktı. Çok garip. Hem de bayağı bir garip. Neyse bizim farm yapalım. Onun için sadece bir tahta, 4 tahta yeter. Çünkü crafting table'ımız var. Şöyle bir adama benzedim. Şu burun şöyle de saçı var. <laughs> Yani hiç kimseye benzemedim ama benzediğim gibi. Come on Green. Yalnız şuradan gözük, buradan şuradan şöyle evimize bakacağız, onu da göstereceğim. Tabii video yeterse. Yeter bence. Zaten bunu yaptım ve hemen çıkacağız. Müzik son ses. Bangır bangır. Neylan nereye lan? Neydi lan? Neye güvendim evladım yavrum, kaldır kollarını. Teslim ol, etrafın sarılı. Falan filan falan filan lan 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 lan. Bu arada Barışçıl'da oynuyorum buna göre. Evet evet. Evet. Topraklar kendine gelene kadar buradayım. O, a.
Bunda bunun bir farkı var. Bir farkı değil, iki farkı var. Biri şunun boyu büyük olması, şunun rengi, şunun da rengi, onun büyük, büyük olması, rengi küçük büyük olması. Nasıl mı küçük? Ay bu büyük. Çünkü arasında bir santimcik büyüklük var. Onu da bilin. Yok diyenler de var. Yok diyenler ben kendim atıyorum. Çünkü beni çok kişi dinlemiyor, izlemiyor. Abone olan da yok. Yine kanallarımdaki şeylere abone olabilirsiniz. Tabii T Diamond Minecraft hariç belki ama. İngilizleri belki dinliyorsunuzdur. Bir de en çok aboneye sahip olan birinci kişi PewDiePie. Onu belki bilirsiniz ama çok az kişi. Ben bence beğenmeyeceğim. Yani beğenmem. PewDiePie'yi herkes seviyormuş. Ha, PewDiePie. PewDiePie. Heh. Herkes izliyormuş. İşte benim izlediğim bazı kişiler de var. Bazen Bacan Cana diyen, tabii o değil. Skydance Minecraft. Mesela o. Onu ben tanıyorum. Onların jailbreak'leri çok güzel. Hapishane. Copper Robber yani. Cop vs veya Robber mı? Slenderman'ı da var. <laughs> Tabii oradaki Slenderman o kadar da korkunç değil. Gerçekte olsa zaten korkunç olur.
Büşra,
Allah.
gel bakalım ne yapıyorsun?
Efendim diyor. Ne yapıyorsun diyor. Grim. Terrorist'in gelme zamanı. Gelmesi zamanı. Ve Terrorist geliyor. Kesin yine acil girişte kalacak geri zekalı Terrorist. Malın teki çünkü.
Gel bir dakika, ben şuradan böbreklere girsene bakalım. Neymiş, ne yapıyormuş böbrekler?
Oha, tam yetmedi.
Şimdi ne oldu? Hı.
Belli. Acil girişte kalacağı belli. Hep korumak istiyor kendini. Ama bir kere ölmüştü. O da hemen açtığımda.
Ne dedim?
Böbrekler ne işe yarıyor?
Tövbe. Onun cevabı çıkabilir. Çıkmayabilir. Size demiyorum ha. Etkisiz eleman sıfır aldı yavrum, kaldır kollarını, etrafın sarılı. Terörist'e bakak mı? Ha dur, eğlence de yapak, sonra videoyu bitirek. Evet, terörist orada. At.
Yani.
Tabi bekleme olmayacak. Olacak da o videoda olmayacak. Bak, kendinizi uçurma. Sadece 16 tane tahta da sayılır. Her şey sayılır. Tabii ben Dan TV T'den Minecraft'ın taklitini yaptığım için bu Obsidian kullanıyor. Yani istediğiniz bloğu kullanın. Bir şey değişmiyor. Kendinizi nasıl havaya uçurursunuz onu göstereyim. Onu çok kişi belki bilmiyordur. Onun için gösteriyorum. Minecraft oynayanlar için. Evet. Hop. Bale. <laughs> Bazen olmayabiliyor. Tabii gitmişim. Hop. Yere düşsem ölmem. Normal bir şey değil. Gerçekte denemeyin. Ölürsünüz. Son bir kere daha deneyek. Hop. Pales. <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bye bye. Değil. 2 dakika, 1 dakika daha uğraşabiliriz. Neyse bitirelim çünkü az kalmış. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye bye. Happy Wheels başlıyor.